Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelimizi hep birlikte çalışacağız. Umarım aradığınız örnek budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. 23 zincirle örgümüze başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Örneğimiz için 3 renge ihtiyacımız var. Bugün sizlerle bu renkleri tercih ettim. Bunlarla çalışacağız. Tığımız 0 nolu tığ. Taban kısmı için en koyu olan ipimi tercih ettim. Siz istediğiniz renkle başlayabilirsiniz. Bir tane sıkılama zinciri yaptıktan sonra 23 tane zincir hazırlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Her ilmeğimin içinden birer ilmek alarak 23 tane zincirimi hazırlıyorum. Zincirimizi hazırladık. Örgülerimizin genişliğini ayarlamak için 6 zincir, 6 zincir ve bu şekilde devam edebilirsiniz. Son olarak da 5 zincirle örgülerinizin genişliğini ayarlayabilirsiniz. Çok da sorun olmaz. Örerken fark edeceksiniz. İstediğiniz uzunlukta zincirler çekerek yapabilirsiniz bu örneğimizi. Son zincirimi tuttum. Bir zincir daha çekiyorum. Son zincirimin arka tarafında ters görünen bir noktamız var. Oradan girdik. Sık iğnemizi, ilk sık iğnemizi bu şekilde aldık. Sonrasında her noktaya birer kez girerek tek tek sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bir sonraki nokta sık iğne ve sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Birinci sıramızı sık iğne olarak tamamladık. İkinci sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çektik, döndük. Arka sıramız. Arka sıramızda arka kanatlardan, yani sadece buradaki bu kanatlardan alarak ilerleyeceğiz örgümüze. Örgümüzü örmeye bu şekilde devam edeceğiz. Örerken böyle girmiyoruz. Tek kanattan alıyoruz, bu kısımdan alıyoruz ve ipimizi tığımızın önüne aldık. Hemen ilk sık iğnemizi bu şekilde yapıyoruz. Arka taraftan giderken sık iğnelerimizi bu şekilde alacağız. Umarım net gözüküyordur. Diğer renklerde de tekrar göstereceğim. Bu sıramızın tamamını da bize doğru olan kısımdaki kanadımızdan alıyoruz ve ilmeklerimizi bu şekilde kapatıyoruz. Ön tarafa görüntümüz bu.
Tığımızın önüne aldık ilmeğimizi, ipimizi ve bize doğru bakan kanattan alarak sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Tamamını bu şekilde öreceğiz. Bu kısımda bu yüzden gidiyoruz ama bu kısımda ters görünüyor. İkinci sıramızın sonuna geldik. Sondaki sık iğnemizin üzerine yine aynı şekilde arka kanattan, daha doğrusu bize bakan kanattan aldık ve sık iğnemizi kapattık. Dönüyoruz. Ön yüzümüzdeyiz. Ön yüzümüze bu şekilde görünüyor. Ve bir sıra daha sık iğne yapacağız. Bir zincirimizi çektik ve bu sırada arka kanattan alıyoruz. Normal düz sık iğne yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar zincir görüntüsünün arka tarafındaki kanatlarından birer ilmek alıyoruz ve düz sık iğnemizi yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sonrasında örneklerimizi yerleştirmeye, çubuklarımızı yerleştirmeye başlayalım. Tamamını örelim. 3 sıra sık iğnemizi ördük. Arka taraftan örerken görüntümüz bu şekilde. 1, 2, 3 sıra ve ön yüzümüz bu kısımda kalıyor. Arka tarafa geçiyoruz ve diğer rengimizi buradan bağlıyoruz. İpimizin altından geçirdim. Sadece bir kez bu şekilde yaptım. Yaklaştırıyorum ilmeğime iyice ve son ördüğüm ilmeği tekrar çıkarıyorum. İpimi yanaştırdım ve kapatma işlemini diğer rengimle yaptım. Daha sonrasında iplerimizi aralara saklayabiliriz. Bir zincir çektim, döndük ve 5 tane sık iğne yapacağım. Arka taraftan yine arka tarafta işlemimiz hep bu şekilde devam edecek. 5 tane sık iğnemizi yapalım. 1 arka kanattan, daha doğrusu arka sırada ön kanattan. Ön taraftan baktığımızda arka kanattan alıyoruz. Kapattık. 2 3 4 5. 5 tane sık iğnemizi yaptık. 2 defa tığımızın başına doladık. Buradaki sık iğnemize herhangi bir batma işlemi yapmayacağız. 1, 2. Batmamız gereken noktadan sayıyoruz. 1 ve 2. Alttaki kanada üstten giriyoruz. 2 defa doladık. İlmeğimizi aldık. 3 seferde kapatıyoruz. 1, 2, 3. Ön tarafa bu şekilde görünecek. Tekrar arka tarafa geldik. Buradaki sık iğnemizi ya da kanadımızı atlıyoruz. İpimizi yine tığımızın önüne aldık. Bunu atladık. Hemen sonrakine sık iğnemizi yaptık. 5 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Hep bu şekilde örüyoruz. Arka taraftan giderken 1, 2, 3, 4. Bir tane daha yapıyoruz ve tekrar uzatma işlemi yapacağız. 5 sık iğnede 1, 1, 2 kere doladık. Hemen buradaki zincirimizin altından 1, 2. Aynı hizada olması gerekiyor. Üstten girdik ve 1, 2, 3 defa da kapattık. Tekrar arka tarafa devam ediyoruz. 5 tane atladık buradakine. 5 tane sık iğnemizi yapıp tekrar uzatma işlemini yapıyoruz. Arka sıramızı tamamladık. Ön taraftan görüntümüze bakıyoruz. Her çubuğumuzun arasında 5'er tane sık iğnemiz var. Sonda 5 ve başlangıçta da 5. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çekip ve ön tarafta arka kanattan alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve buradaki çubuğumuzun üzerine de bir tane sık iğne yapıyoruz. 6. Bu sıramızda başlangıç kısmında 6 tane zincirimiz kalıyor. Doladık ve tam bu noktanın altından 1, 2. Buradaki ilmeğimizi de tığımızın Uç kısmından yardım alarak bu şekilde girdik ve alt taraftan aldık. Bu kısımda da 1, 2, 3 defa da kapatıyoruz uzattığımız çubuklarımızı. Arkasındaki batma noktasına dokunmuyoruz. Hemen bir sonraki noktadan başlıyoruz. 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Arada 5 tane. Tekrar doladık iki kere. Hemen çubuğumuzun yanındaki noktadan 1, 2. İkinci bu şekilde görünen kısımdan tığımızı alttan soktuk. Bu şekilde çekiyoruz ve 3 defa da kapattık. Çubuklarımızın arasında hep 5 tane sık iğnemiz olacak. Başta ve sonda azalıp çoğalıyor sık iğnelerimiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemizi yaptık. Çubuğumuzun tam üstüne geldi. Son sık iğnemiz, 2 defa doladık ve buradaki çizgilerimizi sayıyoruz. 1, 2, alttan girdik, ilmeğimizi çektik ve 2 defa da, pardon 3 defa da kapattık. Hemen batmıyoruz. Bir sonraki noktaya 1, 2, arka tarafa dolaşmasın. 2, 3, 4. Bu sıramızda başlangıçta 6 sık iğne, sonda 4 sık iğnemiz kaldı. Dönüyoruz. 3 tane sık iğne yapacağız ve 4. sık iğnemize çubuğumuzu yapacağız. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Arka taraftan buna dikkat ederseniz sorun olmaz. 3 tane ön tarafa alarak sık iğnemizi yapıyoruz. 1, tekrar arkadan 2 ve 3. sık iğnemizi yaptık. Bu sırada 4 tane kalmıştı ve dördüncünün hizasından çubuğumuzu alıyoruz. 1, 2, üstten girdik, ilmeğimizi çektik ve 3 defa da kapattık. Aralarda beşer tane sık iğne atladık. Bu noktadan başlıyoruz. 5 tane sık iğne ve uzatma işlemini yapıyoruz.
Her çubuğumuzun arasında 5'er tane sık iğne olacak demiştik. Son yaptığımız çubuğumuzdan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemizi yaptık. Başlangıç noktamız ve 2 tane sık iğnemiz kalınca bu noktaya da bir tane uzatma işlemi yapıyoruz. 1, 2 üstten girdik ve 3 defa da kapattık. Buradaki çubuğumuz bu noktaya ait ve biz son olarak buradaki sık iğnemizin üzerine bir tane sık iğne yapıyoruz ve sıramızı tamamladık. Her 3 sırada bir renk değiştireceğiz ve diğer ipimizi bu noktaya burada yaptığımız gibi bağlıyoruz. İpimizi bağladık. Hafifçe çektik ve son yaptığımız kapatma işlemini buradaki bağladığımız ipimizle yapıyoruz. İlmeğimizi çıkardık. Yavaşça çıkaralım. Takılırsa da dikkat edelim. Son kapattığım kısmı açtım. İpimi tekrar çektim bu noktaya kadar ve üçüncü rengimle kapattım. Bir zincir dönüyorum ve buradaki çubuğumuzu da dikkate alarak 1, 2 tane sık iğne yapıyorum ve hemen yanına çubuklarımızı yapmaya başlıyorum. Bir zincirimizi çekmiştik. Hemen arka kanattan alıyoruz. İlk sık iğnemizi yaptık ve çubuğumuzun üzerindeki sık iğnemizi de yapıyoruz ve hemen yanına diğer çubuğumuzu yapıyoruz. İki defa doladık. 1, 2. Alttan bu şekilde girdik. İlmeğimizi çektik ve 3 defa da yukarı çıkıyoruz. 2, 3. Arkasındaki sık iğne yerimize dokunmuyoruz. Bir sonrakine atladık. Diğerlerinde yaptığımız gibi 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. sık iğnemiz zaten çubuğumuzun üzerine denk geliyor. 2 defa doladık ve hemen 1, 2 alttan tığımızın başlığından yardım alarak bu şekilde 3 defa da çektik. 5 tane sık iğne, bir çubuk. 5 tane sık iğne, bir çubuk ve 2 tane sık iğnemizi yaparak sıramızı tamamlayalım.
Son yaptığımız üçlü trabzanımızdan sonra iki tane sık iğnemizi daha yaptık. Arka sırada bu noktaya da bir tane daha üçlü trabzan yapacağız. Ve sonrasında köşedeki işlemlerimizi tamamlamış olacağız. Sola doğru giden bir zincir çekiyoruz. Arka tarafta sık iğnelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Bir tane sık iğnemi yaptım. İki defa doladım ve buradaki sık iğnemi yapacağım noktanın altından sayıyorum. 1, 2, yukarıdan girdik ve 3 defa da kapattık. Bu noktayı atlıyoruz. Hemen önümüze alıyoruz ipimizi. Atladık ve bir sonrakine sık iğnemizi yapmaya başladık. 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 sık iğneden sonra tekrar aşağı doğru üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Yukarıdan girdik, ilmeğimizi çektik, iki kere dolamıştık ve 2, 3 defa da kapatıyoruz. Buradaki trabzanımızın tam üstüne bu tarafa sık iğnemizi yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sıralamamız bu şekilde devam ediyor. Umarım anlaşılır şekilde anlatabildim. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Beğenmezseniz beğenmedik de diyebilirsiniz. Ve hemen üstündeki noktadan ilk sık iğnemi alıyorum. Abone olmamış arkadaşlarım, abone olursanız benim için çok değerli, çok sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim zillerinden tümü yazan noktayı işaretlerseniz hem yeni videolarımdan haberdar olursunuz hem de bana büyük destek olursunuz. Kapattık ve hemen ilk sık iğnemizi bu şekilde takip ederseniz daha kolay olur. 1, 2, 3 tane sık iğne ile sıramızı tamamlıyoruz. Arka taraftan örerken bu şekilde örmeyi unutmayın.
Bir zincir dönüyoruz ve açık rengimizle üçüncü sıramızı da aynı işlemlerle tamamlıyoruz. Bu kısma kadar sık iğnemizi yapalım. 1, 2, 3, 4. Sonrasında üçlü trabzanımız ve aralarda hep 5 olarak devam edecek. Üçüncü rengimizle de üçlü trabzanlarımızı yapmayı tamamladık. Başlangıçta 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemiz kalırken sonda bu sırada 6 tane kalıyor. Trabzanımızdan sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve bu noktaya üçlü trabzan yapamıyoruz. Kapatma işlemini yapacağız. Bir sonraki rengimize geçiyoruz. İpimizi bıraktık ve kahverengi ipimizle devam edeceğiz. Koyu renk ipimizle. İsterseniz bu ipi bu şekilde çıkmadan bu kısımlarda aralara da alabilirsiniz. Bir zincir çektik ve bu noktada bir sık iğneden sonra, pardon arkadaşlar, bu kısımda işimiz bitti. Bu noktadan sonra bu kısım dışa doğru gidecek ve 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz. Çevirdik, ipimizi aldık. Birinci sık iğnemiz, renk değişimini de bu şekilde devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5. Çubuklarımızın düzgün olması için ön sıradan da takip edebilirsiniz. Çevirdik ve hemen çubuğumuzun yanındaki noktadan aşağı doğru 1, 2 ve yukarıdan giriyoruz. İlmeğimizi çektik. Diğer kısımlarda yaptığımız işlemle aynı. Hemen buradakine atlıyoruz ve öne, tığın önüne ipimizi aldık ve devam ediyoruz. 5 tane sık iğne, bir tane üçlü trabzan ön tarafa uzatarak yapıyoruz. Bu sıramızı da tamamlayalım. Koyu renkli olan sıramızın sonuna kadar geldik. Örneğimiz aslında tamamlandı. Ben sadece size şu kısmı da göstermek istedim. Bu ipimizle burayı kapatırken alttaki bu ipimizi de arada bir bu şekilde arkaya atarsanız ipleriniz arada kaybolur.
Ve burada bu şekilde son sık iğnemi yaptım. İpim hala o tarafta ve sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve bu noktaya bir tane çubuk yapamayacağız. Arka sırada gelirken çubuğumuzu bu noktaya üçlü trabzanımızı yapacağız. Yine arka sıradan alarak devam ediyoruz. Trabzanımızın üzerine kadar gidelim. Çok da artık saymaya gerek yok. Alttaki çubukları takip edebiliriz. Buradaki çubuğumuzun üzerine de sık iğnemizi yapalım. Ve hemen iki kere dolayıp 1 2 indik. Alttan ilmeğimizi bu şekilde alıp devam ettik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.